Mantar hastalığı. Mantarların cilt, tırnak, saç veya mukoza gibi vücut bölgelerinde enfeksiyona neden olduğu bir sağlık sorunudur. Mantarlar nemli ve sıcak ortamlarda çoğalan mikroorganizmalardır ve bulaşıcı olabilir. Belirtiler enfeksiyonun türüne ve bölgesine göre değişir. Ancak yaygın belirtiler: Ciltte kızarıklık, kaşıntı, pullanma, döküntü, kırmızı veya beyaz lekeler. Tırnaklarda kalınlaşma, sarı veya kahverengi renk değişikliği, kırılganlık, tırnak yatağından ayrılma. Saçta kepek benzeri pullanma, saç dökülmesi, kafa derisinde kırmızı veya iltihaplı bölgeler. Mukozalarda ağız ve genital bölge, beyaz plaklar, yanma, kaşıntı, akıntı. Nadir olsa da sistemik, ateş, yorgunluk, organlarda sorun, örneğin akciğerlerde öksürük. Mantar hastalıkları şu nedenlerle ortaya çıkabilir. Nemli ortamlar, terleme, ıslak kıyafetler veya ayakkabılar, havuzlar. Bağışıklık sisteminin zayıflaması, diyabet, H I V, kemoterapi veya kortikosteroid kullanımı. Bulaşma, enfekte kişilerle temas, ortak kullanılan havlu, ayakkabı veya yüzeyler. Antibiyotik kullanımı, vücudun doğal bakteri florasını bozarak mantarların çoğalmasına yol açabilir. Cilt hasarı, çizik veya tahriş, mantarların yerleşmesini kolaylaştırır. Sıcak ve nemli iklim, mantarların büyümesi için uygun koşullar sağlar. Mantar hastalığı türleri, deri mantarları. Ayak mantarı, ayakta kaşıntı, kızarıklık, deri soyulması. Kasık mantarı, kasık bölgesinde kızarıklık, kaşıntı. Vücut mantarı, halka şeklinde kırmızı döküntüler. Baş mantarı, kafa derisinde pullanma ve saç dökülmesi. Kandidiyazis, kandida türlerinin neden olduğu enfeksiyonlar. Ağızda pamukçuk, beyaz plaklar, yanma. Genital bölgede kaşıntı, akıntı, kızarıklık. Tırnak mantarı, kalınlaşma, renk değişikliği. Sistemik mantar enfeksiyonları. Aspergilloz, kriptokokkoz gibi bağışıklığı zayıf kişilerde görülen ciddi enfeksiyonlar. Fiziksel muayene. Doktor cilt, tırnak veya mukozadaki belirtileri inceler. Mikroskobik inceleme. Enfekte bölgeden alınan örnek deri kazıntısı, tırnak parçası mikroskopta mantar varlığı için kontrol edilir. Kültür testi. Mantarın türü laboratuvarda belirlenir. Biyopsi. Nadir olarak derin veya sistemik enfeksiyonlarda doku örneği alınır. Wood lambası. Bazı mantar türleri U V ışığı altında floresan etkisi gösterir. Tedavi enfeksiyonun türüne, bölgesine ve şiddetine bağlıdır.
Topikal tedaviler, antifungal kremler, losyonlar veya spreyler. Oral ilaçlar, şiddetli veya yaygın enfeksiyonlarda. Tırnak mantarı için oral ilaçlar, antifungal cilalar veya nadiren tırnak cerrahisi. Sistemik enfeksiyonlar, hastanede damar yoluyla antifungal ilaçlar. Tedavi süresi birkaç haftadan aylara kadar sürebilir. Mantar hastalığı nasıl önlenir? Hijyen, düzenli banyo, cildi ve ayakları kuru tutmak önemlidir. Kıyafet ve ayakkabı. Nefes alan, pamuklu giysiler ve havalandırılan ayakkabılar kullanılmalı. Ortak alanlarda, havuz veya sauna gibi yerlerde şahsi eşyalarınızı kullanın. Terli veya ıslak kıyafetleri hemen değiştirmek. Tırnak makası, havlu gibi eşyaları ortak kullanmayın. Mantar hastalığı belirtileri fark edildiğinde doğru teşhis ve tedavi için bir doktora başvurulmalıdır. Kendi kendine tedavi komplikasyonlara yol açabilir. Bu kanalda yer alan videolar genel bilgilendirme amaçlıdır. Videolardaki bilgiler uzman tavsiyesi veya tıbbi öneri yerine geçmez. Herhangi bir sağlık sorununuz veya endişeniz varsa lütfen bir uzmana danışın. Videolardaki bilgilerin kullanımından doğabilecek herhangi bir sorumluluk kabul edilmemektedir.